Sevgili Taka Gazetesi izleyicileri ve yine taka nokta com e, takipçileri, bugünkü konuğumuz Oğuz Kara. Oğuz Kara e, kim? Oğuz Kara'yı yaklaşık olarak çeyrek asır önce Maçka'da tanıdık. Sağlık Grup Başkanı olarak tanıdık. İnsanların çok sevdiği, insanların her derdinde yanlarında olan birisi olan Oğuz Kara. Sonrasında Sağlık Müdürlüğü'nde Sağlık Hizmetleri Başkanlığı'nı yaptı ve Kızılay'da da yine Kızılay'ın başkanlık görevine getirildi. Şimdi de önemli bir karar verdi. Doğduğu topraklara belediye başkanı olmak istiyor. Daha fazla hizmet etmek istiyor. Geçmişte önemli hizmetler vermişti. Bugün daha fazlasını yapmak istiyor ve bir yola çıktı. Hayırlı uğurlu olsun sevgili e, kardeşim.
Teşekkür ediyorum Yusuf Bey, sağ olun.
E, nasıl bir duygu? E, nasıl karar verdin daha doğrusu?
Şöyle, e, tabii benim hayatımın e, bir buçuk yıl askerlik ve yine e, bir buçuk yıl, ortalama bir buçuk yıl mecburi hizmetin dışında tamamı neredeyse Maçka'da geçti. <clears throat> Son altı yıldır İl Sağlık Müdürlüğü'nde ve Kızılay'da çalışırken de e, esasında Maçka'dan hiç kopmadım. E, bir kere hafta sonları mutlaka hep Maçka'da oldum. Hafta içi de en az birkaç kez aile büyüklerim hepsi orada yaşıyorlar. Onların ziyaretinde bulunmak için Maçka'da oldum. Maçka'da hemşerilerimizin e, uzun süredir bana yeter sağlıkla ilgili verdiğiniz hizmetler için teşekkür ediyoruz ama e, bizim burada belediye hizmetlerinde de e, sizin gibi bir e, kardeşimize, arkadaşımıza, bazıları abimize e, ihtiyacımız var e, şeklindeki taleplerine artık kayıtsız kalamadım. Bir önceki seçimde de vardı bu talepler. Ama işte o dönem e, Sağlık Müdürlüğü'ndeki görevime yeni başlamıştım. Yeni Kızılay Başkanı olmuştum. E, arkadaşlarımdan o dönem af istedim. Dedim ki yani şu anda e, iki önemli görevi yürütüyorum Trabzon'da. Hakikaten öyle. Trabzon'un en önemli iki kurumunda, işte birinde Sağlık Müdürlüğü'nde Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanlığı, diğeri de Kızılay gibi e, yüz elli yıldan daha e, fazla bir geçmişi olan e, çok önemli bir kuruluşumuzun, e, derneğimizin, kuruluşumuzun yardım e, derneğinin başkanlığını e, yapmaya yeni başlamıştım. Onun için e, af istedim o dönem hemşerilerimden. Ama artık bu seçim öncesi e, bu talepler gittikçe artmaya başladılar. Kayıtsız kalamazdım. Ben de doğduğum topraklara, e, doğduğum, büyüdüğüm, hayatımın önemli bir kısmının geçtiği e, güzel Maçka ilçemize e, belediye başkanı olarak, onların hizmetkarı olarak e, hizmette bulunmak için bir aday adaylığı sürecini e, geçtiğimiz günlerde başlattık.
Evet. Baş, sevgili e, başkanım, başkan adayım. Tabii sende yok yok. Maçka'dan beri öyle. Belediyede zorlanmayacak mısın?
Bu kadar talepler, şeyler, Maçka'nın sorunları
Şöyle e, Yusuf Bey, açıkçası zorlanacağımı hiç düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Bir kere Maçka'yı böyle adım adım karış karış biliyorum.
biliyorsun.
Yani orada yirmi iki yıl ben aktif hekimlik yaptım orada. Neredeyse dokunmadığımız kimse yoktur. Bir neslin, e, babam da iki bin dört yılında AK Parti'den aday olmuştu.
Babanız da siyaset yaptı.
E, bir neslin e, neredeyse tamamıyla bir şekilde diyaloğum oldu orada. Sağlık problemi, problemleriyle ilgili özellikle. Yani yeni doğan, yeni doğmuş çocuk, bizim ben orada hekimlik yapmaya başladığımda e, doksan altı yılında e, doğan çocuklar şu an kaç yaşında oluyorlar? yirmi yedi yirmi sekiz yaşında oluyorlar.
Evet, yirmi sekiz.
yirmi sekiz yaşında oluyorlar. E, o dönem işte kırklı yaşlarda olanlar şimdi altmış sekiz yaşında oluyorlar. E, bir nesle e, orada hizmet verdim ben yirmi iki yıl boyunca. E, yani neredeyse herhalde dokunmadığımız kimse kalmamıştır. E, onun için o anlamda ben onlarla iletişim kurmayı, ilişki kurmayı e, çok iyi becerebileceğimi düşünüyorum. Vatandaşın talepleri elbette ki olacak. Bu olmazsa olmaz. <clears throat> Gerek e, demokrasinin gerek yerel yönetimlerin e, en önemlisi aslında e, katılımcı olarak vatandaşın katılımıyla birlikte sorunları çözmek, onlarla birlikte çözümün, çözümleri üretmek gerekiyor. Bu anlamda ben bunun e, zor olacağından ziyade orada sağlıklı bir ilişki, sağlıklı bir iletişim kurduğumuz e, anda e, sorunlara e, çok kısa süre içerisinde inşallah e, çözebileceğimizi düşünüyorum. Ben bir sorun yaşamam.
Yani Oğuz, Oğuz Kara'yı e, Maçka'nın yaylası da tanıyor, mezeresi de, köyü de, mahallesi de, ilçesi de tanıyor değil mi?
Evet, evet, aynen öyle.
Her tarafta.
Onlar da beni tanıyorlar, ben de onları tanıyorum. E, o, evet.
Bir daha şimdi yeniden onlarla e, buluşma heyecanı.
Evet tabii buluşuyoruz, hasbihal ediyoruz. Hakikaten e, gördüğümüz ilgiden de son derece e, memnunum, son derece mutluyum. E, siyaseti hep takip eden kişi, kişiydik.
Evet.
Yani babamızın seçim e, sürecinde bir dönem belki e, o seçim sürecinde işte üç dört aylık süreçte e, biz de onun kampanyasına yardımcı olmuştuk ama kendimiz için e, çok yoğun bir kampanyanın içerisinde açıkçası kendimi buldum aday adaylığı döneminde ama e, çok kısa sürede de uyum sağladığımı düşünüyorum.
Evet.
E, vatandaştan gördüğümüz ilgi aslında bizi orada pozitif yönde e, daha ileriye, daha heyecanlandırıyor. O insanlara e, hizmet etme e, babından daha çok da heyecanlandırıyor beni açıkçası.
Evet. Başkanım şu, tabii e, Oğuz Kara dendiğinde doktor oldu. Çünkü doktor önemli. Doktorlar ve diğerleri e, deniyor. Sağlık Grup Başkanı oldu. Geldi Trabzon'da işte e, Kamu Hastaneleri Başkanlığı görevine getirildi.
Kamu Hastaneleri Başkanı.
Kızılay Başkanı oldu. Hani makamların, Cenab-ı Allah'ın verdiği makamların birçoğunda görev yaptı. Yani Maçka Belediye Başkanlığı senin için bir prestij makamı mı, yoksa Maçka'da gördüğün, sana gelen eksiklikler mi var?
E, şöyle cevap verebilirim bu sorunuza. Bir kere bulunduğum makamlardan ben hayatım boyunca hiç güç almadım.
O makamlara değer katmaya çalıştım. Oradaki makamın değerini daha yukarıya nasıl taşırız? O makamla birlikte vatandaşlarımıza nasıl hizmet veririz derdinde oldum hep. Bu ilçe sağlık grup başkanlığında da öyle oldu. E, kuruluşunu bize nasip olan Mehmet Aktürk Devlet Hastanesi'nin kurucu başhekimiyim ben aynı zamanda. Orada oraya bir değer kattık. E, Kamu Hastaneleri Başkanlığı'na geldiğimizde başkan yardımcısı olarak ben geldim oraya ama yeni kurulmuştu o başkanlık. Orada da bir kurucu rolümüz oldu. Sağlık Müdürlüğü'ndeki yeni bir yapılanmanın içerisinde orada da kurucu e, rolümüz oldu. Kızılay'la ilgili derseniz Kızılay'a geldiğimizde e, iki bin on altı yılında Kızılay e, kapatılmıştı. Yeniden orayı da kurduk. Bize aslında hep kurucu olduk. Bulduğumuz, bulunduğumuz yerlerde yeni kur-, e, kurumların belki bir kısmı eskiden beri gelen ama yeniden kuruluşlarına tanıklık ettik.
Evet.
Onlar bizim elimizde, bizim de içinde bulunduğumuz organizasyonların eliyle oldu. E, onun için e, alışkınız bu işlere. Yani hekimliğin dışında da e, yöneticilik anlamında alışkınız. Dediğim gibi biz e, bulunduğumuz kurumlara hep değer kattık. E, Maçka Belediye Başkanlığı'nda da inşallah oraya da değer katacağımızı düşünüyorum. O anlamda e, çalışmalarımız var ve hala devam ediyor. Bir kısmını arkadaşlarımla birlikte yürüttüğüm, bir kısmını e, arkadaşlarımın yürüttüğü üniversiteler bazında gerek İstanbul'da gerek Trabzon'da üniversitelerde e, yöreyi bilen arkadaşlarımızın, hatta e, bir tanesi ilginçti, o hiç bilmediği bir yöre için benim için geldi, yerelde biraz çalıştı, birlikte gezdik, ne yapabiliriz diye burayla ilgili e, projeler e, üretmeye çalışıyoruz inşallah. E, o anlamda bir sorun çekeceğim, sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Evet.
E, hatta e, çok güzel şeyler yapacağız inşallah Maçka'mız için.
Temayül nasıl geçti? Katıldınız mı?
Temayülde e, evet evet tabii tabii orada arkadaşlarımızı e, la görüştük, birçoğuyla görüştük, hasbihal olduk.
İnsanları kucakladınız mı?
Öncesinde de zaten hepsiyle, hemen hemen hepsiyle, birkaç tanesiyle ulaşamamıştım. Birçoğuyla e, telefonda görüşmüştüm. Temayülde de görüştük kendileriyle. Sonucu bilmiyoruz tabii. Yani onu e, parti genel merkezimiz haklı olarak açıklamak, açıklamıyorlar. E, ama değerlendirme süreçlerinin içerisinde önemli bir yer tuttuğunu düşünüyorum. Vatandaşların ilgisinden de, hemşerilerimizin, oradaki oy kullanan e, partililerimizin ilgisinden de e, son derece memnunum diyebilirim.
Maçka denince başkanım tabii ki turizm akla geliyor. Turizm deyince Sümele geliyordu.
Evet.
Ama arkasından bir de Körfez turizmi geldi. Bir daha katlandı. Ee, Trabzon'un en önemli yaylalarının da e, bulunduğu bir e, ilçe e, Maçka. Turizmle ilgili olarak da bir iki satır söylerseniz mutlu olurum.
Maçka'nın, Maçka için aslında yapacak olduğumuz işlerin tamamı turizm alt, tamamı demeyeyim de önemli bir kısmı e, turizmi geliştirmek için turizm altyapısına yönelik e, çalışmalar olacaklar. Şimdi Sümele Manastırı dediniz başlangıçta. Benim doğduğum topraklar oralar. Hemen aşağısındaki Coşandere. Eski ismi Coşandere köyündenim ben.
Coşandere.
E, dolayısıyla ben oradan yürüme yaylaya gittiğimi bilirim.
Oradan.
Sümela'nın önünden, yanından geçer.
Cami Boğazı'na.
Tabii tabii oradan Cami Boğazı ve bizim Furnava, Furnava diye bir yaylamız vardı. Oraya gittiğimi bilirim. Oraları adım adım biliyorum. E, orada e, Sümele Manastırı son dönemlerde işte tadilatlar, bakımlardır derken e, bir kısım oraya ilgi aslında azalır gibi oldu. Hatta şunu söyleyebilirim. Benim çocukluğum, çocukluk Çağlarımda e, biz o dere kenarlarında oynarken e, çokça batılı turist gelirdi. Son yıllarda bu batılı turistlerde bir azalma var.
Evet.
Biz o, o batılı turistleri tekrar çekmemiz gerekiyor bölgeye.
Evet, evet, evet.
Onunla ilgili de bir projem var. E, nasıl çekebiliriz diye. Sümela'nın içerisi e, artık kanıksadı. Gelen gidenler de artık içeride ne olduğunu e, biliyorlar. Zaten epeyce de harap olmuştu. Bu tadilatlardan sonra nispeten e, bir düzelme oldu. Kültür Bakanlığı güzel bir çalışma yaptı orada. Ama bence kanımca e, Batı'da birçok bir, bir, birçok ülkeyi gezdim. E, gördüğüm her şehrin kendine özgü, orayla özdeşleşmiş bir müzesi var.
Müzesi var.
Şimdi bizim bir Sümela Müzesi yaptığımızı düşünün ki ben onunla ilgili envanterini çıkarttım. Kültür Bakanlığı'nda Sümela Manastırı'nın içerisinden alınıp Kültür Bakanlığı'nın envanterine götürülmüş e, malzemelerin listesi var bende.
Müthiş.
Onları geriye getirebilirsek, Kültür Bakanlığı ile birlikte Maçka'da bir Sümela Müzesi yaparsak, o eski fotoğrafları kullanarak o malzemeleri sergilediğimiz bir müze yaparsak, e, ilçemize sırf o müzeyi görmek için e, bir sürü turistin geleceğini düşünüyorum ben. Bu hakikaten gelince ilçenin içerisinde vakit geçirecekler. Şu anda gelen turistlerin önemli bir kısmı ilçenin içinde de aslında uğramadan gidiyorlar. Yani orada e, esnafın da e, katkısını olacak şekilde turistlerin Maçka'nın içerisine girmesini sağlayacağız. Onun dışında e, bu sadece Maçka Merkez ve Sümela Vadisi ile ilgili. Ama bizim e, Hamsiköy Vadimiz var. Gallen Vadimiz var. Esiroğlu beldemiz var. Özellikle Gallen Vadisi'ndeki Kuştul Manastırı, e, Hamsiköy Vadisi'ndeki Köprüyanı Kiremitli Köyü'nün olduğu bölgedeki e, Vazelon Manastırı'nı mutlaka turizme katmamız gerekiyor.
Vazolo.
Turizmi çeşitlendirmemiz gerekiyor. Bunun altyapısı, altyapısı olarak yolla ilgili problemleri var bu bölgelerin. Yollarının tamamlanarak oralardaki manastırlardaki tadilatların yapılarak bunların turizme açılmasıyla birlikte bir de bizim müzemizde üç tane manastır bir tane müzeyle birlikte çok ciddi şekilde bu bölgeye turistler çekebileceğimizi düşünüyorum kültür turizmi açısından. Ama bu tek başına sadece batılı turistlere, sadece manastırlarla ilgili bir projeler yaptığımız da anlaşılmasın buradan. Onun dışında özellikle dağ turizmi, dağ yürüyüşleriyle ilgili yeni rota çalışmaları, rotalar belirleyerek o bölgelerde yürüyüş parkurları yaparak, koşu parkurları yaparak dağ turizmini mutlaka sağlamamız lazım. Bu son trendde bunlar çok daha önemli. Bunlara, bunlarla ilgili altyapı çalışmalarını yapmamız lazım. Yine yıllar önce Sümela'nın yukarılarında Çakırgöl, Çakırgöl kayak tesisleriyle ilgili çalışmaları çalışmalar başlatılmıştı. Yollar neredeyse tamamen bitti gibi onunla ilgili yollar. Ama artık yatırımcıları bölgeye çekmemiz gerekiyor. Burada bir kayak turizminin başlaması için bu tabii tek başına Maçka Belediyesi'nin yapabileceği bir şey değil. Ama Kültür ve Turizm Bakanlığı ile birlikte diğer ilgili kuruluşlarla birlikte görüşerek buraya yatırımcı çekebilirsek, gerekli işte oteller falan, o parkurlar düzenlenirse Maçka'nın turizmden aldığı üç dört aylık, üç dört aylık yılda üç dört ay kadar e, turizmden pay alıyor Maçka. Bunu biz yedi, sekiz, dokuz, on aya çıkarabiliriz. Bu da mutlaka Maçka'nın kalkınması için, gelişmesi için, büyümesi için mutlaka önemli bir şey. E, bununla ilgili de çok ciddi çalışmalarımız olacak.
Evet. Başkanım, e, tabii Maçka'yı konuştuk, yine konuşuruz ama bugün e, sizinle bir hekim olarak e, dünyanın kanayan yarası Filistin'le ilgili de bir iki görüş almak istiyorum. Çünkü çok önemli.
Evet.
Yeniden bombalama başladı. Doktorlar öldürülüyor, bebekler öldürülüyor. altı bin bebek öldürüldü. on altı bin insanın canına kıyıldı, katledildi. Yani bugün e, Almanya'da Nazilere ne yapıldıysa bugün e, Filistin'de, Gazze'de farklı yapılıyor.
Peki daha fazla.
İşte Hiroşima'ya atılan bombalar ağırlığında bombalar atıldı. Bir doktor, hekim ve e, uluslararası alanda da görev yapmış birisi olarak neler söyleyeceksin?
Tabii tabii ben Kenya'da da Pakistan'da da Kızılay'la ben çalışma, Balkanlar'da özellikle ciddi çalışmalar içerisinde bulundum.
Bulundum, biliyorum.
Ya burada ya doktor hekim olarak değil aslında e, Yusuf Bey, e, insan olarak konuşmak lazım. Şu anda Gazze'de ölen sadece çocuklar değil, sadece oradaki insanlar değil. Orada ölen insanlık aslında. Yani insanlık ölüyor orada. E, Batılıların İngilizce deyimiyle humanity e, yok oldu gitti bölgede. O ruh kayboldu. Yazık yani küçücük çocuklar o babaların e, vefat eden çocuklarını alıp koklamalarını gördükçe böyle içim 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 gidiyor, e, tüylerim ürperiyor.
Evet, evet.
E, orada çok ciddi bir insanlık sunu, e, suçu işleniyor. E, sanki doksanlı yıllardaki Balkanlardaki Bosna Hersek'teki e, soykırımın bir benzeri yaşanıyor orada. Çok daha ağırı belki yaşanıyor orada. E, bu anlamda bir, bir sürü sağlık personeli, e, hekimler hastanelerinde bombalanıyorlar. Ya savaşta, savaşta sağlık kuruluşlarına, ambulanslara dokunulmaz normalde ama ama orada ya başka bir şey var yani.
Dokunulmaz. Başka bir şey var.
İnsanlık, insanlık diye bir şey yok.
Başka bir şey var. Yok.
Resmen savaş suç, suçları işleniyor orada.
Suçlar işte.
Her gün, her gün, her saat belki yüzlerce savaş suçu işlenen bir bölge, bölge şu anda Filistin. Hakikaten e, içimiz paramparça. E, ben akşamleyin böyle televizyona e, çok bakamıyorum bile, inanın yani bakamıyorum bile. Hakikaten o çocuklar, e, aileler, yani kız kardeşi ölmüş, bir tanesinin ablası ölmüş, annesi ölmüş çocuklar oradaki o feryatlarını görünce içim dağlanıyor açıkçası. Dünyanın bu zulme mutlaka bir şekilde dur demesi gerekiyor ama gördüğümüz gibi işte Amerika en son e, kalıcı ateşkese e, olmaması gerektiğini söyledi. Yazık yani hakikaten e, insanlık adına utanılacak şeyler. Böyle bir çağda o insanlarla aynı havayı soluyor olmak açıkçası beni e, bazen insanlığımdan utandırır hale geldi.
Ee, sevgili Oğuz Başkanım, tabii e, sağlığın en yokluk dönemlerinde görev yaptın. İnanılmaz görevler yaptın Maçka'da ve bugün Tayyip Bey'le birlikte yapılan sağlık yatırımları, bir kıyaslamanı alabilir miyim?
Yani onu Kıyaslamam, kıyası bile çok zor. Şöyle, e, ben Maçka'da çalışırken hatırlıyorum. Yani orada çok eski bir ambulansla beraber e, hastaları sevk etmeye çalıştığımız, hiçbir tıbbi malzemenin olmadığı işte basit bir sağlık ocağında açıkçası hizmet vermeye çalışıyorduk.
Evet.
Ben orada yedi yirmi dört çalışıyordum. Evim de hemen o sağlık ocağının yanındaydı. Ge-, ge-, normalde nöbetli bir yer değil orası ama gece insanlar hastalanınca gelirdi, kalkardık evimizde. Ben günlerce böyle bir se-, altı saat sekiz saat uyku uyuduğumu bilmezdim ben orada. Ama şu an gelinen noktada hakikaten ilimizde, e, şu an tam sayısını bilmiyorum. altmış civarında bildiğim kadarıyla ambulans var. Başka bir birim baktığı için sayıyı tam bilmiyorum. E, birebir benim çalıştığım birim değildi. E, hastanelerimizin sayısı Trabzon'da on sekiz tane devlet hastanesi var şu anda. Diş hastanesiyle birlikte on sekiz tane devlet hastanesi var şu anda.
Vay.
E, ve bunların hepsinde yedi yirmi dört hekimlerimiz, e, sağlık personelleri sağlık hizmeti veriyorlar. İki tane çok üst düzey hastanemiz var. Yani, e, Ahi Evren Kalp Damar Cerrahisi Hastanesi, Kanuni Eğitim Araştırma Hastanesi. Bununla üniversiteyi bağımsız tutuyorum. Sadece Sağlık Bakanlığı'na bağlı olanlardan bahsediyorum.
Bağlı olan.
İşte özellerde var herkese. Üniversite hastanemiz var. Hakikaten sağlık turizmi açısından çok ciddi işler yapıyorlar onlar da. Ahi Evren Kalp Damar Cerrahisi Hastanesi Türkiye'de, e, bildiğim üçüncü kalp damar cerrahi hastanesi. Dördüncü, özür diliyorum. Üç tanesi İstanbul'da, dördüncüsü burada. E, çok, e, nerede, neredeyse değil yapılan, Türkiye'de, dünyada yapılacak, yapılabilen hemen hemen her şeyi yapılan bir hastane burası. Hakikaten hasta sevkinin, hasta göçünün durduğu bir dönemdeyiz. Biz tabii bunların içerisinde bir kısmının, e, sistemlerin kuruluşunun içerisinde olmak, onları yöneten bir birimin içinde gerek başkan yardımcısı, sonraki dönemde başkan olmak da ayrıca gururlandırıyor beni. Yani hayatımızda ileride anlatacağımız hikayelerimiz bunlar da. Bunları bunları yaptık. İşte şehir hastanesi yapılıyor. O binanın başlangıcından beri ben, e, arkadaşlarımla beraber gittim İstanbul'daki, e, Çamsakura Şehir Hastanesi'ni gezdim. Gittim Konya'daki şehir hastanesini gezdim. E, gittim, e, Kartal Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'ni gezdim. Oralardan aldığımız fikirlerle birlikte buradaki hastanenin projesinin oluşmasına katkıda bulunduk. Emeğimiz var açıkçası, bizim çocuğumuz gibi biz büyüt-, büyütüyoruz onu. E, henüz sonuçlanmadan da, e, ayrıldık ama, e, orası böyle hep, e, sürekli gözümün önünde. Ben evim, e, şu anda oturduğum yer Beşirli'de. Gerçi seçilirsem ondan sonra Maçka'da oturacağım ama Maçka'da oturacağım ama şu andaki oturduğum yer Beşirli.
Maçka'da oturacaksın.
Bazen eve giderken direkt eve çıkmıyorum. Şöyle gideyim Akyazı'dan bir döneyim. Hastane ne alemde, kaçıncı kata çıktılar onu göreyim diyorum.
Ya.
Çünkü hakikaten bizim için, e, burası bir, e, gurur vesilesi o bina. İnşallah Trabzon'un, e, ciddi şekilde azalmış olan sağlık sorunlarını yani neredeyse sıfıra indirebilecek bir proje o proje. Ona bütün şehir olarak sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet. Evet sevgili başkanım, tabii e, e, yirmi sekiz Mart'ta seçildiniz. Maçka'ya Belediye Başkanı oldunuz.
otuz bir.
otuz bir mi?
otuz bir Mart, evet.
otuz bir Mart'ta seçildiniz. Maçka'ya Belediye Başkanı oldunuz. Ee, sizi adaylığa zorlayanlar e, En fazla ne istiyorlar? Yani nereden başlamanı isterler? Şimdi hemen gelirler. Yani e, çocuğuma iş ver derler. Buna da hazırlıklı ol.
Evet tabii yani o tür istekleri olabileceğini tahmin edebiliyoruz ama e, orada biz önceliklerimizi belirledik, belirlemeye de devam ediyoruz.
Evet.
Dediğim gibi yani turizm altyapısı ile ilgili çalışmalarımız en öncelikli. Yani bir kere Maçka'da e, asfaltlanmamış veya betonlanmamış köy yolunun kalmaması gerekiyor. Eğer turizm yapacaksak bunun olmaması gerekiyor. Çünkü turizmi biz Maçka'nın tamamını yaymayı planlıyoruz. Bunun için altyapı sorunlarının tamamen bitmiş olması gerekiyor. Bir kere ona odaklanacağız. İkincisi, Maçka yazın çok kalabalık oluyor. Maçka'da e, hakikaten o anlamda bir e, otoparkla ilgili bazı sorunlar var. Yani belediyemiz ciddi bazı şeyler yaptılar. Haklarını yememek lazım arkadaşımızın, daha önceki arkadaşlarımızın ve şu anki arkadaşımızın da. Ama eksik kalan yönler var. Özellikle otoparkla ilgili ulaşım planı yapacağız. Maçka'ya ciddi bir ulaşım planı yapacağız. Bunun için de e, İstanbul'da bir arkadaşım geldi, fikirler verdi bize. Onunla ilgili e, bazı çalışmalar yapıyoruz. Birlikte yapıyoruz onları. Bizim yönlendirmemiz, onu bizi yönlendirmesiyle beraber harmanlayarak gidiyoruz. Bir ulaşım master planımızı yapacağız ve o, o, o otopark sorununu mutlaka çözmemiz gerekiyor Maçka'da. Hakikaten yazın eğer Maçka'ya gittiyseniz Temmuz Ağustos aylarında yani Maçka'da neredeyse gide arabayı park edebileceğiniz bir yer yok.
Evet. Yer yok.
Bazen yolun tıkandığı zamanlar oluyor. Bayram zamanları özellikle yol resmen tıkanıyor. Maçka'nın içinde bir kilometre yolu bazen bir saatte gidemediğimizin olduğunu biliyorum. Yaşadım, e, bu söylediğimi yaşadım.
Evet.
Bunların çözümüyle ilgili hareketlerimiz olacak. Ee, onun dışında onun dışında çok özel bir projem var aslında. Bunların dışında sosyal içerikli projelerim var.
Evet, çok güzel.
Esas e, bir sosyal belediyecilik anlayışı getireceğiz Maçka'ya inşallah. E, orada detaylarını şu anda çok açıklamak istemiyorum. Sadece bir tanesini açıklayacağım ama bir tanesini, özel bir projem var.
Tabii.
E, üniversiteye giden çocuklarımızın e, aileleri hakikaten özellikle şehir dışında okuyanların e, çok ciddi bir şekilde maddi külfetleri var, yük oluyor.
Evet.
Hatta sıkıntı çekenler oluyor. Çocuklarının ya belki eğitimine devam edemeyenler bile olabiliyorlar. E, biz inşallah e, belediye başkanı olduğumuzda e, üniversite öğrencilerimizin tamamına burs bulacak bir çalışma yaptırıyorum şu anda. Bir fon oluşturacağız. Üniversitede okuyan bütün Maçkalı çocuklara burs bağlayacağız. Ama daha önemli, daha başka bir şey söylüyorum. E, seçilip seçim, seçimden bağımsız olarak adaylığımız açıklandığı gün örnek bir projeyle on tane bursu şu an için ayarladım. Ad- adaylık ilan edildiği an e, en çok ihtiyaçlı on çocuğumuza, bunlar şu an için il dışında okuyan Maçkalı çocukları düşünüyorum başlangıç olarak.
Ayarladım.
Sonra o ayrımı da kaldıracağız ama başlangıçta aday olduğumuz gün on tane çocuğumuz bursu bağlanmış olacak. Bununla ilgili çalışmalarımı tamamladım. Yani benden haber bekliyorlar. Haber geldiği an hemen çocukların hesaplarına paraları yatacak.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili e, Taka Gazete nokta com izleyicileri ve Taka Gazetesi okurları, bugünkü konuğumuz Maçka Belediye Başkan aday adayı, AK Parti Maçka Belediye Başkan aday adayı Oğuz Kara'ydı. Kendisi bizi ziyaret etti. Biz de mikrofonlarımızı kendisine uzattık ve sorularımızla birlikte cevaplarını aldık. Başka bir gün, başka bir konukla, başka bir aday adayıyla buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.